Günaydın. Yine yollardan hayırlı sabahlar. Şimdi Afra'nın yanına gidiyorum. Telefonla görüştüm bugün. Bugün dünkü gibi olmasın diye. Şunu kısayım klimayı biraz. Bugün dünkü gibi olmasın diye aradım önceden. Bir sordum. Durum nedir? Geceyi çok iyi geçirdi dediler. Hiçbir şey söylemediler. Yani onun dışında vizite, Türkçesini bilmiyorum. Vizite gelecek dediler. Yani sabah doktor gelecek dediler. Şimdi biraz geç bile kaldım. Bars durmadı evde. Eve de bir yardımcı geliyor demiştim bir önceki videolarımda çocuklar için. O geldi. Eşimi de evde bıraktım ama yine de o da dün gece hiç uyuyamadığı için yine bu sefer Ayra biraz huzursuzlandı. Eşime dedim sen bugün uyu. Hem de benim kadın gidecek çünkü. Çok duramıyor. Bir iki saati var. Afra'nın o kadar erken çıkıp çıkmayacağını bilmiyorum. Normalde Arztbrief'i vermeleri gerekiyor. Çıkış için doktorun işte yazılı Afra'ya bu yapıldı diye her şey yazıyor ya. Onu vermeleri de genelde 3'e kadar sürüyor öğleden sonra. O yüzden dedim hani olur ya, şimdi bir daha strese girmeyelim. Ben tek başıma gideyim. Şimdi benzin aldım. Bir ekmek aldım kendime. Hiçbir şey yemedim çünkü. Benzinciden aldım. Böyle bir pizza ekmek. İçeceğim zaten yanımda var her zaman soğuk. O şekilde şimdi yola gidiyorum arkadaşlar. Biraz rahatladım. Umarım eve gelir artık. Çünkü çok perişan oldu. Dün akşam da o videomu yayınladım zaten. Ben de çok üzüldüm. Yani onun o durumuna. Çünkü bahsetmediğim bir şey vardı orada. Dün akşam yani şimdi bir anda bağırsak falan dediler. Ama dün akşam gittiğimde karnı davul gibiydi ve hiçbir şekilde yani rahatlamış gibi değildi yani. Çok garipti. Zaten o damar yolunu da güvenip çıkaramadılar. Çünkü sürprizlerle dolu bir çocuk diye söylemiştim. Bir anda her şey olabiliyor. Sebebi de zaten bizim, hani burada çok kısa şey yaptım. Bu defa o kadar uzun bir açıklamaya gerek olduğunu düşünmüyorum ama dün çünkü bayağı detaylı her şeyi anlattım. Bayağı uzun bir video oldu. Umarım beğenirsiniz, izlersiniz. Yani durumu anlattım. Hani beğenmeme gibi bir durum olacağını düşünmüyorum. İzleyen izler, izlemeyen izlemez muhtemelen ama bizim zaten Türkiye'den önce bu kadar detaylı şey yapmamızın nedeni Afra biraz hassas bir çocuk.
O yüzden diğer ikisi de evet her zaman hastalanabilir. Ama dediğiniz gibi bir yorum da gördüm. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Geç olsun güç olmasın. Kesinlikle her şeyde bir hayır vardır her zaman. Demek ki çıkmamızda hayır yokmuş. Biz hep o açıdan bakıyoruz. Önemli olan çocuğumuzun sağlığı. Evet 2-3 hafta beklenecek deselerdi yine bekleyecektik mecbur. Yapacak hiçbir şey yok ama ben yollar çok dolu, kalabalıklaşıyor gitgide. Ve ben o yolda özellikle, yine artı parantez açıyorum, özellikle 3 çocukla ama özellikle de Afra'yla geçen yıl şöyle bir şey okumuştum, 20 kilometre kuyruk var diye. Bu sıcaklarda etrafta mesela Bulgaristan'da da yani otoban kenarlarında yangınlar çıkıyor. Böyle bir ortamda öyle bir şeyde kuyrukta beklemek istemediğim için çok geçe kalmak istemiyorum. Evet şu anda da mutlaka yollar dolu ama azalmayacağını biliyorum. Yani ya daha da çoğalacak ya da aynı kalacak. O yüzden bu şekilde bir önlem almaya çalıştık. Çok şükür Türkiye'de mesela biz yola çıksaydık, hastaneye gitmeseydik muhtemelen bugün ya Türkiye'deydik yani herhalde ya da Türkiye'ye girmeden yollarda perişan olmuştuk o çocukla. Çünkü zaten güvenip gitmeyecektik, o ayrı ama ne olur ne olmaz. Dediğim gibi her zaman bir hayır vardır. İç sesinizi dinleyin. Çocuklarınıza güvenin bu konuda. Çocuklarınızı ya perişan olmasın o çocuklar yollarda. Zaten yeterince yollarda perişan oluyorlar. Biz zaten normal şartlarda arabayla gitmiyoruz. Ben çok tercih etmiyorum. Ama uçakla gitmememizin şeysi yine söylüyorum. 3 ay gidiyoruz. Uzun kalacağız. 3 ay kaldığımız için de kendi arabamızın rahatlığı olmuyor arkadaşlar. Yani araba kiralıyorsun, bu sefer koltuk kiralaman gerekiyor. Yani buradan ben koltuklarını, araba koltuklarını, onları bunları götürdükten sonra bunun ne mantığı kaldı? Yavaş yavaş gidelim. Bizim acelemiz yok. Bir günde gitmeyelim, 3 günde gidelim, 5 günde gidelim. İnanın yani yollara dura dura gidelim. Benim için pek önemli değil. Afra çok büyük bir ameliyat geçirdi arkadaşlar. Ben onu detaylı anlatmadım. O ameliyattan sonra birazcık rahatlasın istiyorum. Burada çünkü şimdi ameliyat sonrası fizik tedavi malum. Şimdi hem Türkiye'de biraz fizik tedavi alsın istiyorum. Hem de biraz tatil ama birazcık onu da devam ettirsin. Çünkü önemli ameliyat sonrası. Onunla ilgili çok bahsetmemiştim. Ne oldu, ne geçirdi falan. Bunu şu an bahsetmek istemiyorum. Önce bir bazı şeyleri atlatalım ondan sonra. O yüzden de benim Türkiye'ye gitmemdeki amaç zaten hani birazcık çocuk rahatlasın, birazcık diğer iki çocuk bu stresten kurtulsun. Çünkü yoğun bir hastane süreci geçti. Yoksa hiç gözüm almıyor. Bunu birkaç videodadır söylüyorum. Hiç gözüm almıyor ama uzun kalacağız. Kendi evimize gideceğiz. Hani öyle otel vesaire olsa gerçekten gözüm almayacak. Ama o şekilde bir şey o. Yollar bayağı dolu bu arada. Hafta sonu.
Yani cuma, cumartesi, pazar muhtemelen full çeker. Çünkü millet yola gidiyor. Şimdi Hırvat'tan gidenler bu tarafa gidiyor. Dolu. Viyana, şimdi bakın karavanlar falan geçiyor. Şu an çekemiyorum size ama bu taraftan giden de Almanya'dan çok fazla dün Türk gördüm. Plakalardan falan belli ama yani yazıyordu. Oradan dolayı belli zaten. Türk çok gördüm Almanya'dan olsun şey olsun. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız belasız herkes varacağı yere varsın inşallah. Şimdi bir hastaneye gidelim. Dediğim gibi çok bugün uzatmak istemiyorum. Hastaneye bir gidelim. Orada süreçle ilgili size yine tekrardan kısa kısa bilgi vermeye çalışacağım. Eğer hastanede çekemezsem dönüş yolunda mutlaka arabada yine görüşürüz. Videolarımı izlediğiniz için yine tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çok mutlu oldum. Gerçekten aldığım yorumlara da çok mutlu oluyorum. İzlediğiniz için de çok mutlu oluyorum. Yani umarım beğeniyorsunuzdur. Abone olmayı lütfen unutmayın kanalıma. Beğenmeyi unutmayın. İzlemeyi zaten unutmayın ama bir de bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınız zaman birçoğunuz yapmış bu arada bunu. Bildirimleri açtığınız zaman ben video yükleyince göreceksiniz. Çok sevinirim dediğim gibi. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere.
Evet dostlar, yukarısı çok sıcak olduğu için aşağıda bekliyoruz. Afroş burada. Doktorun şeyini bekledikten sonra onayını çıkabiliyoruz bugün. Detayları sonra anlatacağım size zaten. Çok şükür elhamdülillah her şey için. Haftaya kontrollerimiz var tabii ki de. Ondan sonra her şey yolunda olursa gidebilirsiniz dediler. Evet arkadaşlar, bu defaki odamız bu. Bakın bu sefer bebek bakım yatağı, yatağımız diyorum. Bebek bakım yeri falan var. Beşiğimiz burada. Burada yatan çocuğumuz gitti. Bu defa tek başına değil. Böyle. Bir de burada. Buraları hep çekmiştim. Bir tane televizyon var. Buralar işte bakım ürünleri falan buralarda, yatak nevresimleri. Bu şekilde. Sonra burada böyle oyuncakları var. Bakın şimdi Afroş'umun yanına ne koymuşlar. Toniebox bilenler bilir. Bilmeyenler için. Bu da hikaye anlatıyor. Bunda müzik var. Dün böyle uyuttular. Yatağı işte şey hep böyle ayarlıyorlar. Bu bizim şişemiz. Şimdi mamasını ayarlıyorum. Sonra mesela burada havlular. İşte bu şekilde müslin bezler. Sonrasında şurada müslin bezler. Burada bezler var normalde. Bakın boyutları yazıyor. Çöpler işte.
Bu şekilde çöpler var. Bu şekilde her şeyi koyuyorlar. İşte şırıngaları falan var. Her şey buralarda. Burayı gösterdim zaten. Buraları da kapatıyorlar arkadaşlar. Hava inanılmaz sıcak. Yine aynı yerlerdeyiz. Bu defa biraz ön tarafta odamız. Bakın Window Color diye bir şey var. Almanya'da olanlar, Avrupa'da olanlar bunu mutlaka bilirler. Özellikle Noel zamanı falan çok yapılır. Camda çocuklar boya bunlar. Window Color diye geçiyor. İnternette ararsanız. Bu şekilde odamız böyle. Şimdi Afra'nın mamasını hazırlıyorum. Sonrasında artık doktorumuz gelir ve çıkabiliriz. Bunu da kapatalım.
Kontakt zu den Menschen zu haben.
Bakın.
Natürlich gibt es dort unten auf dem
Cam kapıyı açtım. Koridor burada. Bu sefer böyle. Bir de bu taraf. Afra da burada. Arkadaşlar bakın Afra nerede? Burada vantilatörün arkasında. Ablaları buraya aldılar onu. Bu şekilde koridor, doktor odası burası. Evet, müzik eşliğinde Afra'yı şimdi bir yıkayacağım arkadaşlar. 2 dakika eve gitmeden sonra temiz kıyafetlerini giydireceğim.
Selam. Tekrar saat 3.30. Mektuplar bilmem neler bayağı bir sürdü. Felaket bir yağmur başladı bu arada. Yine tam o dünkü tüneldeyim. Afra iyi, çok şükür, bir sıkıntı yok. Şimdi eve gidiyoruz. Pazartesi günü bir daha kontrolümüz var. Bu arada bugün cuma. Hafta sonu evdeyiz. Pazartesi günü kontrolümüz var. Pazartesiden sonra her şey yolunda olursa artık gidebiliriz. Çok şükür. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bayağı bir yağmur başladı dediğim gibi. Eğer şey zaten hafta sonu 2 gün böyle gösteriyordu. Aşırı bir sıcak. Yani bunun sonunu yağmur olacağı belliydi zaten. Yani dün dolu yağmış sanırsam. Bizim orada öyle bir durum olmadı. Ama bayağı şey böyle çok karışık trafik. İyice bakmam lazım. Aynen. Bizim orada yağmur yağdı sadece. Bayağı böyle bir gök gürültülü çok kötü bir yağmur yağdı ama şey olmadı. Ne derler? Viyana tarafında daha çok, oralarda daha çok böyle dolu yağmış. Bayağı büyük diyorlar. Şu an zaten bayağı yağıyor. Hava biraz serinledi gibi. Derece olarak 23'e düştü gösteriyor. Çok basık, inanılmaz basık ama şu an hani bir tık rahatladı diyebilirim. Afra'yı çıkmadan önce bir daha yıkadım. Orada tabii göstermedim size artık ama hazırladım, yıkayacağım demiştim. O şekilde oldu. Öyle yaptık. Trafik bayağı karışık. Birincisi öğlen vaktine geçti. Tam böyle iş çıkışı falan. Bir de çok karışık genel bir trafik var. Bura biraz karışık. Hem iş çıkışı hem cuma bugün biliyorsunuz ki dediğim gibi. Orada yine tünelde bir kapanma var zaten önümüzde.
En son yatmadan önce burayı ve burayı böyle dağıttı. Onun dışında kıyafetlerimiz var. Bakın size bugün havayı bir göstermek istiyorum. Soğan doğradım, dışarı koydum. Bu tavşanları bir arkadaşıma verdim. O bakıyor. Bunları da ona götüreceğim Türkiye'ye yola gitmeden. Bahçenin bütün eşyaları şu an böyle bu halde. Çünkü ani olarak dün yine bir fırtına çıktı. Çekmiştim zaten. Şimdi biz bunları burada düzenledik. Hava güzeldi. Tekrar <laughs> çıkardık. Yine burada. Şimdi burayı tekrar düzenleyip koyarız. Burada bir yandan şeye bir çıkayım bir saniye. Buradan trampolinin üstüne. Şimdi hava bu şekilde arkadaşlar. Bunu da göstermek istiyorum. Bakın orada yaban tavşanı var, görüyor musunuz? Gördünüz mü? Gözüküyor değil mi? Aynen, bakın koşuyor. Adı ne? Ceylanlar falan da koşturuyor. Şimdi tabi buralar kesilmeden önce daha çok, bakın orada da varlar. Her yerdeler, görüyor musunuz?
Yaban tavşanları artık bir şey arıyorlar. Yemek falan arıyorlar sanırım. Bakın. <laughs> Aynen. Çok iyi. Bu şekilde şöyle tekrardan şey yapayım. Bu şekilde arkadaşlar kuş cıvıltıları, sakin bir hava var. <sighs> Hilal çıkmış. Bu şekilde bugünün videosu böyle son artık. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Umarım artık yolculuğumuza başlayabiliriz. Afra sağlığına kavuşur ve artık stressiz bir kaç ay olur. Merhabalar. <laughs> Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Biraz balkon kapısını açacağım. Daha çantam masanın üzerinde duruyor. Gördüğünüz gibi yemek yaptım, çorba yaptım Afra'ya, çocuklara. Biraz eşime barbunya yaptım. Çocuklar yerse barbunya aynen. Evde vardı. Şimdi olanları bitirmeye çalışıyorum. Havalandırdım burayı şimdi. Çocuklar uyudular. Saat şu an 8.30. Bars çok erken uyudu. Biraz keyifsiz. Ben giderken de bayağı keyifsizdi. Ama erkenden yatırdım. Biraz yorgun gibi geldi. Daha doğrusu yatağına yatırdım. Eline de iPad'i verdim. Çok sessiz olunca dedim kesin uyuyakaldı. iPad'ini aldım. Uyumuş zaten. Yatırdım onu. Kızları yatağına yatırdım. Onlar bir dinlensinler diye. Afra uyudu. Ayra da tabii ki uyudu. Saat dediğim gibi 8.30 şu an zaten normal şartlarda <laughs> uyumamaları lazım. Şimdi yemeği bitirdim. Mutfağı toparladım. Şimdi masanın üzerinden kalan eşyaları alacağım. Yani o kadar çabuk akşam oluyor, o kadar çabuk şey oluyor. Hastaneden çıktığımda zaten arabayla çekmiştim. Bugün bunun dışında hiçbir şey olmadı. Yayla çorbası, yani biz yoğurt çorbası diyoruz. Yoğurt çorbası yaptım. Dediğim gibi barbunya yaptım. Dünden de şey vardı. Onu çekemedim. Çünkü çok acele hastaneden eve geldim. Bir saat içinde hem yemek yaptım, hem hazırlandım, hem Afra'nın eşyalarını aldım. Barsa alıp çıkmıştım. Yeşil mercimek. Dün de çocuklara biraz daha hani artık midelerine sıcak bir şeyler girsin diye, bu dönem çok stresli olduğu için hani herhalde kuru çok yediler diye düşündüm. Bir de bu ara çok yemek seçiyorlar. O yüzden onu yaptım. Neyse bugün zar zor. Dün biraz yediler, bugün biraz yediler. Çok az yapmıştım zaten. Onu yediler, bitirdiler. Barbunyadan tattıracağım. Ondan da yine biraz ayıracağım. Çorbayı da onlara yaptım. Normalde dediğim gibi uyumama, yani yemediler. Yediler, normal yedikleriyle yattılar.
O şekilde. Bugünlük bu kadar aslında, bunu kapanış olarak çekiyorum. Sıla yoluyla ilgili zaten bugün söylemiştim galiba. Şimdi hafta sonu bir evdeyiz. İlaçlarını kullanacak. Haftanın başında bir kontrolümüz var. O kontrolümüze göre artık hem de havanın durumuna göre yola çıkacağız Allah izin verirse. Ona göre artık Sıla yolunu ertelenmiş olarak, dediğim gibi bu son hazırlıklarımı çekmiştim. En son artık yola çıkmadan önce araba yükleme ve muhtemelen Allah izin verirse yine söyleyeyim. Muhtemelen araba yükleme ve yola çıkış videosu olarak artık başlayacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, özellikle de yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum hepinize.